Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Zeynep artık masum olduğunu kanıtlayabilmek için Bülent'in yanına gitse de Bülent Zeynep'in kendisine tuzak kurduğunu gördükten sonra onu arabayla çarpıp hastanelik edecek. Ve Halil de Zeynep'in kendisinin suçsuz olduğunu ispatlamak için Bülent'in yanına gittiğini anladığı zaman kolay kolay kendisini affetmeyecek. Çünkü Zeynep kendisine gerçekleri söylese de Zeynep'e inanmamıştı. Ve Zeynep'in bu yüzden böyle olmasını zaman kendini suçlu hissetmeye başlayacak ve Zeynep'i son anda hastaneye yetiştirmeyi başaracak. En son Halil, Selma ve ailesiyle konuşup Zeynep'in hastanelik olduğunu söyledikten sonra Tülay ve ailesi Zeynep'e bir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Fakat Songül Zeynep'in hastanelik olmasıyla çok mutlu olacak. Hatta Zeynep'in ölmesini isteyecek. Ve Halil Zeynep'in kurtulması için elinden geleni yapıp yeni bölümlerde Bülent'in de izini bulacak. Ve Bülent'e de gereken dersi verip onu hapse gönderecek. Tülay Hanım ise en son Halil'i karşısına alıp kendisinin nasıl bir insan olduğunu ve bu intikamın nedenini Halil'den öğrenmek isteyecek. Gülhan ise Halil'le konuşup artık intikamından vazgeçmesini isteyecek. Fakat Songül olduğu sürece Halil kolay kolay intikamından vazgeçmeyecek. Ve Songül en son Zeynep'in kalbinin durduğunu öğrenince mutluluktan havalara uçacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.